Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içerimizde yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle merak eden arkadaşlar için melekler hakkında bilgiler yavaş yavaş gelmeye başladı. Bugünkü video içerisinde yer vereceğim. Onun haricinde ise yeni gelecek olan maskeler, yeni gardiyanlarımız, ücretsiz verecek olan iki tane ifademiz ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Aynı şekilde sizler de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncuların da karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak yeni gelecek olan maske etkinliği ise tam maske etkinliğimiz kış etkinliğine beraber gelecek. İçerisinde toplamında 4 adet maskemiz olacak. Ve arkadaşlar bu maskelerde tabii ki kış temasına özel olacak. Dediğim gibi Aralık ayında gelmiş olan kış temasıyla ilgili bu tarzda 4 tane maskemiz var. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ben de bunların 2 veya 3 tanesinin bende mevcut olması lazım. Belki de hepsi mevcuttur, hatırlamıyorum. Çünkü maskeleri o kadar fazla kullanmıyorum açıkçası ve buradaki maskelerde pek de hoşuma gittiğini söyleyemem. Zaten arkadaşlar geleceği etkinliğe bakacak olursak eğer geleceği etkinlik oldukça kazık bir etkinliğe benziyor. Zaten dediğim gibi maskelerle pek aram olmadığı için ben bu etkinlik içerisinde kesinlikle elmas harcama yapmayacağım. Peki bu etkinlik sizlerin hoşuna gitti mi? Yani bu tarz olan bir Mako mağazasına sizler harcama yapar mısınız? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben kendi şahsi fikrimi söyledim. Harcama yapmam kesinlikle. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni gelecek olan solmuş çarkıma. Bu solmuş çarkın içerisinde ise yeni bir uçan motorumuz var ki bu da oyun içerisine şimdiye kadar gelmiş en iyi ikinci veya da üçüncü uçan motor olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi kesinlikle benim için kuştur. Ama arkadaşlar bu da hiç de fena değil. Zaten bunu daha önceki videolarımda da göstermiştim ve bunun içerisinde gösterecek olursam eğer kış etkinliğiyle beraber bu tarzda bir uçan motorumuz gelecek. Hani koleksiyon bozulmasın diye bunu da kesinlikle hesabımıza alacağız ki umarım sonra çıkmaz. Ama gelecek etkinlik arkadaşlar bu tarzda bir solmuş çark. Aynı şekilde bunun gibi bir tane daha solmuş çarkımız gelecek. Zaten o da arkadaşlar giriş animasyonu olacak ama uçan motora baktığımız takdirde uçan motor olaraktan da bence hiç de fena değil. Yine ise arkadaşlar dediğim gibi bu etkinlik geldiği zaman da sizlerle beraber bu etkinlik içerisinde elmas harcama yaparız ve bunun geleceği etkinlik ise 14 Aralık olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ya 14 ya da 15 Aralık tarihinde oyun içerisine gelecek. Yine içerisinde uçan motorun haricinde birbirinden farklı ödüllerimiz ve teçhizatlarımız da olacak. Ki umarım bununla beraber artık şu mama olayını kaldırırlar. Hani gerçekten bu solmuçuklarda mama olayından gına gelmeye başladı bizlere.
Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim asıl olayımıza, yani meleklere. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar melek etkinliğini sizlere göstereceğim ama onun haricinde melek gardiyanları var. Hani biliyorsunuz her sene yeni bir melek geliyor. Bununla beraber birbirinden farklı yeni eşyaları geliyor. Ve bu sezonla beraber arkadaşlar meleklerle ilgili bu tarz bir gardiyanımız geliyor ve içerisine baktığımızda 4 adet gardiyanımız olacak. Yani bu sezon kim, yani bu seneki melek gardiyanı yani fena değil. Hani o kadar hoşuma gitmedi, wow diyebileceğim bir şey değil ama hani bir önceki seneye göre de gayet de iyi bir melek gardiyanı getirmişler. Onun haricindeki diğer gardiyanlara bakacak olursak eğer arkadaşlar yine içerisinde böyle bir gardiyanımız var. Farklı bir tasarım olmuş ki yine hoşuma gitmedi. Onun haricinde ise arkadaşlar yine bu tarzda takım halinde olan bir gardiyanımız daha var bu yemek haricinde. Bu şekilde içerisinde Olivia, Maxim ve Hayato'nun olduğu bir gardiyan desenimiz var. Bu da hiç fena değil ve son olaraktan da Bay Paypas'ın birçok oyuncunun da mesaj kutusuna ücretsiz giden gardiyanımız da yine bu etkinlik içerisinde olacak. Evet arkadaşlar, içerisinde toplam 4 adet etkinliğimiz geliyor ve bu etkinliğimiz Ocak ayı tarihinde gelecek arkadaşlar ki bununla beraber şunları bilebilirsiniz. Melek etkinliği Aralık bittikten sonra yani Ocak ayında gelecek olan etkinliklerimizden bir tanesi ve ilk etkinliğimiz bu tarzda dörtlü bir gardiyan etkinliği olacak. Ve yine bu dörtlü gardiyan etkinliğinin yanı sıra ise bildiğiniz üzere melekler de tekrardan geliyor. Hatta ben bunu OB51 güncellemesiyle beraber gelecek olan eşyalar videosunda da göstermiştim. Ve şimdi gelelim yeni gelecek olan melek kıyafeti ve onun geleceği etkinliği. Aslında etkinliği hepiniz tahmin ediyorsunuz ki bu tarz bir özel evrensel çarka gelecek. İçerisinde arkadaşlar toplam 4 eşyamız var. Bunlardan 2 tanesi melek pantolonu, hem kızın hem erkeğinki mevcut olacak. Onun haricinde ise unisex, yani hem kızın hem erkeğin giyebileceği bir üstümüz. Ve son olaraktan da yine bu sezona özel, yani bu yıla özel yeni bir ifademiz var. Yani melek kıyafetleri hani beklediğime göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim ama fazlasıyla parıltılı, yani pavyon ışığı gibi kıyafetler getirmeye başladı oyun. Yani eski melekleri düşünüyorum, hani kırmızı melek, mavi melek veya beyaz melek düşünecek olursak eğer, hani bunlar onun yanında bildiğiniz pavyon ışığı kalıyor. Hani alır mıyım? Alırım ya, melek pantolonlarıdır yani, her ne kadar yabana atılmayacak olan bir kıyafet olsa da yine geldiği zaman da bu etkinlikten alırım ve arkadaşlar bu eşyalarımız da dediğim gibi Ocak ayı itibariyle de gelecek. Evet, şimdi gelelim oyun içerisinde alabileceğiniz ücretsiz ifadeye. Aslında bir etkinliğe iki ücretsiz ifade getiriyorlar ya da bize bir tane getirebilirler, belli değil ama ben iki tanesini birden getireceğini ümit ettiğim için bu video içerisinde ikili ifadeyi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar etkinliğimize baktığımızda bu tarz bir etkinliğimiz içerisinde bir adet ayakkabı verilecek ki fena değil ücretsiz bir eşya için. Onun haricinde fişimiz, otomat fişimiz olacak. Ve yine bunun haricinde içerisinde bu tarzda kış etkinliğine beraber gelecek olan ücretsiz bir ifademiz olacak. Ve yine işte arkadaşlar ilerleyen görev süreçlerinde alabileceğiniz 3 adet de otomat fişimiz var içerisinde.
Evet arkadaşlar, bu otomatik şeyin haricinde ise yine içerisinde bir tane daha yeni ifademiz var ve bu ifade ne karma deneyde ne de karmada var. Yani bu etkinlik geldiği zaman kesinlikle bu ifadeleri de hesap içerisine alırız diyelim. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan maske etkinliği mi? Yeni gelecek olan uçan motor mu? Melek gardiyanları mı? Yoksa direkt melek kıyafetlerinin kendisi mi? Ücretsiz ifade mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.